Merhabalar herkese. Chess.com'da bu hafta oynanan Titled Tuesday turnuvasından bir karşılaşmayla sizlerle birlikteyim. Beyazlarda Amerikalı büyük usta Hans Niemann var. Siyahlarda ise dünyanın bir numarası Magnus Carlsen mücadele ediyor. Zaman temposu 3 dakika artı 1 saniye. Bakalım neler yaşanmış. E4 ile başlıyoruz. C5'te Sicilya savunması geldi. At F3, at C6, fil B5. Necmettinov Rossolimo varyantı geliyor Hans Niemann'dan. Hemen C6'daki ata doğru baktı. G6 Carlsen filini G7'den fianchetto fili olarak geliştirmek istiyor. Fil C6, DC6 teorik bir varyant. Siyahların çift fili olduğunu görüyoruz. Fakat burada beyazlar da rakibinin bozuk piyon yapısı olduğunu söylüyor bize. D3 hamlesi geldi Hans Niemann'dan. Vezir C7 ile kendisine yer bulurken E5. Özellikle burası kritik. E5 hamlesi kritik çünkü oyunun seyrini tamamen değiştiriyor. Daha önce ustalar arasında buraya kadar oynanmış karşılaşmalar var. Kısa rok hamlesi, H3 hamlesi, A4 hamlesi en fazla tercih edilen hamleler Chess.com database'ine göre. Fakat burada Hans Niemann daha önce sadece bir blitz karşılaşmasında oynanan E5'i tercih ediyor ve o karşılaşmada, daha önce oynanan karşılaşmada fil G7, fil F4 şeklinde devam etmiş. Tabii ki bu merkezdeki piyon bir taraftan alan kazandırırken diğer taraftan acaba zayıflık mı olacak diye düşündürebilir sizleri. At F6'dan gelişemiyor ama Carlsen şunu diyor: artık sen F5'i kontrol altına almadın, F6'yı aldın. Ben atımı H6'dan geliştirir, oradan F5'e zıplarım diyor. Kısa rok hamlesi geldi Hans Niemann'dan. At F5'te ikinci at hamlesi geliyor Carlsen'den. Kale E1, at D4 üçüncü at hamlesi ve H3 ile G4 karesi hakimiyeti sağlanınca da at çarpı F3. Carlsen henüz açılışta üst üste dördüncü at hamlesini yapıyor ve sadece bir kere oynayan F3 atına vuruyor. Bunu tavsiye etmem. Siz yapmayın. Carlsen yaparsa belki başına bir şey gelmez ama siz yaparsanız kesinlikle hata olur. Bana güvenin diyelim. Vezir F3'te devam edelim. Fil G7 hamlesi, E5'e bir saldırı geldi ve fil F4 ile şimdi hem E5'i savundu hem de bazı istekleri olabilir burada Hans Niemann'ın. Çünkü E6 sürüşü çok tehlikeli görünüyor. Bir taraftan vezire doğru bakılacak, diğer taraftan F7'deki piyona doğru bir saldırı olacak. Burada Magnus Carlsen fil E6 ile birlikte bu piyonu blokladı. Şimdi A4, A5'te karşılanınca da at D2 ile atını da oyuna gelmeye başlıyor Hans Niemann burada. Artık Magnus Carlsen için sıra nedir? Vezirimize yer bulduk. Fillerimizi geliştirdik. Rok atmamız lazım ve hangi roku atacağız? Buradaki piyon yapısından kaynaklı, hatta A5'te sürdüğümüz için uzun rok atmak birazcık garip duruyor. Kısa rok atabilir miyiz? Kısa rok atabiliriz gibi görünüyor şu an. Fakat Carlsen rakibinin hem E5 piyonundan hem de şah kanadında yapabileceği bazı hücum fikirlerinden rahatsız. Bu yüzden kısa roku atmıyor ve H6 ile yoluna devam ediyor. H6'dan sonra at E4'e zıpladı Hans Niemann ve diyor ki atı merkeze yerleştirdim. Şimdi at C5'teki piyona doğru da saldırıyor ama bu hamle iyi bir hamle değil. Neden? Çünkü kale artık E5'e bakmıyor ve burada Magnus Carlsen fil çarpı E5 alabilirdi. Fakat almamış. Fil E5, fil E5, vezir E5 varyantını Carlsen tercih etmiyor. Herhalde henüz rok atmadığı için burada özellikle E hattından rahatsız olduğunu tahmin ediyorum Magnus Carlsen'in ve beyazların bir hücumu olacağına bu piyon karşılığında düşündüğü için herhalde Bu piyonu almayı tercih etmiyor Magnus Carlsen. Hemen B6 ile C5'teki piyonu savunarak devam ediyor. Fakat Hans Niemann işte o E5'teki piyona yaptığı yatırımın karşılığını güzel bir hamleyle devam ettiriyor. At F6, at fedası geliyor şimdi Hans Niemann'dan ve şah çekiyor aynı zamanda. Carlsen henüz rok atmamıştı ve hiç rok atamayacak gibi duruyor. Çünkü şahını kaçmalı gibi duruyor. Eğer E çarpı F6 alınırsa burada tabii ki E çarpı F6 hamlesi gelecek. Bir taraftan vezir saldırısı, diğer taraftan fil saldırısı. Tabii ki veziri bir yere kaçacağız ki orası da C6'yı savunan bir yere olsa C6'yı savunan bir yere olmalı ve F çarpı G7'den sonra kale G8, fil çarpı H6. Beyazlar burada inanılmaz bir konumda G7'deki piyonu savunmuş vaziyette ve ters renkli filler diyeceksiniz ama yani bu şaha bakarsanız bile bazı şeyler anlaşılıyor. Burası bir açmazda vezir F6 oynayacak. Kale E4'ten buraya aktarıp ardından inme temaları olabilir fili çektikten sonra. Beyazların çok güzel G7 piyonu etrafında hücum planları varken siyahlar için zor bir karşılaşma onu bekliyor olurdu. Fakat gidip de Magnus Carlsen buradaki atı almıyor. Aynı şey fil çarpı F6'da da geçerli. Fil çarpı F6 ya da E çarpı F6 gelecek. Yine vezir istekte. Tamam, vezir kendine bir yer buldu. F çarpı E7. Burası yine siyahların baskı yaptığı bir konuma doğru gidecek. Şimdi E7 piyonunu geri almak istiyorum fakat alamıyorum ve C6 piyonu burada boşta kalacak. O zaman şah çarpı E7 alabilir miyim? Şah çarpı E7'den de çok memnun değilim. Fil E5 hemen F6 karesi kontrolü sağlanıyor ve beyazlar o merkezdeki şaha hücum etmeye devam edecek. E1'deki kalesiyle de birlikte hiç bu toplara girmiyor tabii ki Carlsen. Şahını F8 karesine kaçıyor. Diyor ki tamam, atı almıyoruz. O at zehirli bir at diyor. Şah F8 hamlesinden sonra ise aslında at alınamamaya devam ediyor burada. Yani at alınamaz yine. Çünkü E çarpı F6 hamlesi yine hala kuvvetli bir hamle. Fakat Hans Niemann burada atını geri çekmeye karar veriyor. At geri çekildikten sonra kale D8, kale yarı açık hatta yerleşmiş durumda. Şimdi B3 hamlesiyle kendisinde olmayan filin renginde piyonları dizmeye başladı burada Hans Niemann ve Carlsen şahını G8 karesine gidiyor. Şah G8'den sonra dikkat ederseniz yani Carlsen E5'teki piyonla alakalı falan hiçbir hayali yok. Şahı bir sağlam bir yere atayım ardından bakarım diyor. O sağlam yer neresidir? H7 karesi midir? Buna geleceğiz. H4 hamlesi geliyor yavaş yavaş. Hans Niemann rakibinin özellikle şah kanadından yapacağı sağlamlaştırma hamlelerine oradan hazırlıklar peşinde ve kale D5 hamlesi. Kale D5'te E5'e bir saldırı daha geldi. Fakat bu Carlsen'in hamlesi yine bir hata ve kale D5 hamlesinden sonra eski bir dost oynanabilirmiş. At F6 hamlesi Hans Niemann tarafından yapılabiliyordu. Hans Niemann taş kazanabiliyordu. Fakat Hans Niemann bunu oynamıyor. At F6 oynamıyor. At F6'dan sonra daha önce konuşmuştuk. Nedir?
E çarpı F6 alınamıyor mu? Eğer alınırsa, şimdi şah kale çatalı atıldı, artık almamak bir çare gibi durmuyor. Yoksa kaleyi kaybedeceğiz. E çarpı F6 hamlesinden sonra ver veziri ver fili ve buradaki sıkıntı şu. Eğer biraz önceki gibi işte veziri D7'ye kaçarsak, veziri D7'ye kaçıyordum çünkü C6'yı savunmak biraz önce önemliydi. Şimdi işte alındıktan sonra fil E5 hamlesi var. Burada yine kalite kaybı var. Tamam, o zaman vezir D8'den yer bulalım kendimize. Burası daha iyi gibi ama yine FG7, şah G7 hamlelerinden sonra dahi yine beyazların büyük üstünlükleri olacak. Çünkü özellikle koyu renkli karelerde bir baskısı olacak. İşte fil E5 oynuyorum, yine şiş atıyorum. F6 oynamak zorundayım. Filini geriye çekecek, kaleyle buraya bakacak. Sürekli hatta fili biraz daha geriye çekebilirim. C4 oynayabilirim. Kalenin yerini sorgulayabilirim. Vezirim C6'ya doğru bakıyor. Beyazların çok fazla hücumu var. Siyah taşlar koordine halde değil, sadece birbirlerini savunmaya çalışıyorlar. Öyle söyleyeyim. Fakat Hans Niemann burada at F6'yı oynamıyor. Hans Niemann burada atını C3'e dönüyor ve ver kaleyi diyor. Tabii ki bu kale oynanacak mı? Kale oynanmadan önce Carlsen'den G5 hamlesi geliyor. Carlsen burada bütün kötülüklerin anası olarak E5 piyonunu belirlemiş durumda. E5'i daha fazla çürütebilmek için bu fili ortadan kaldırmaya çalışıyor. Tabii ki kale alınırsa sıkıntı var. Eğer kale alınırsa fil çarpı D5'ten sonra vezir istenecek. Ardından fil alınacak. Bu sefer iki alete kale bir pozisyon olacağı için siyahlar, iki file kale olacağı için siyahlar avantajlı pozisyona geçer. Burada filini G3'e kaçmış ve demiş ki ben E5'e bakmaya devam edeceğim. Kaleyi de istemeye devam ediyorum. Fakat Magnus burada G çarpı H4 aldı. Tekrar fili istedi. Tekrar fil istenince Hans Niemann'ın yaptığı hamle fil çarpı H4 oluyor. Fil çarpı H4'ten sonra ise kale çarpı E5 ile o E5 piyonu sonunda ortadan kaldırıldı Carlsen adına. Fakat yine tehlikeli bir konum oldu. Şimdi bakıyorum tahtada savunulmayan garip taşlar var. Mesela H4'teki fil savunulmuyor. Bu C3'teki at savunulan bir taş değil. Burada bir tane fil var. Taşlar doğal yerlerinde değil. Böyle sağlam bir konum değil. Sanki bir büyük usta mücadelesi değil de biraz daha taktik savaş, daha alt seviye bir mücadeleymiş gibi duruyor. Fakat aslında en üst seviye bir mücadele ve burada beyazların tek doğru hamlesi fil G3. Aksi takdirde kale çarpı E1 alıp ardından C3'teki atı alabilirdi burada. Siyahlar fil G3 hamlesi ise bir şiş attı şimdi Hans Niemann. Ya oradan kendi siyah başka şiş atıyor derken şimdi beyaz başka şiş atıyor falan, neler oluyor tahtada. Carlsen burada taş kaybetmiyor. Beyazlarsa bu hamleyle birlikte tahtada durmayı başardı. Çünkü kale çarpı E1 şah, Kale çarpı E1'den sonra şimdi fil çarpı C3 alamazsın. Çünkü vezirin boşta. Carlsen burada vezirini kaçmalı. Vezir D7 karesine kaçıldıktan sonra da Hans Niemann diyor ki gel kardeşim şu koyu renkli filleri değişelim artık. Carlsen henüz buraya bir çözüm bulabilmiş değil ama yani taşlar da hızlı hızlı değişiliyor. Yani bir mat hücumu için eskisi kadar kuvvetli seçenekleri olmayabilir beyaz taşların. Fil çarpı E5'ten sonra kale çarpı E5. Yani hala bu kale gelişmiş değil. Acaba G8'deki şah sıkıntı yaşayabilir mi derken Hans Niemann'ın iki tane taşı var ve tamam piyonları böyle dizdik fil iyi oynamasın diye ama ya bu iki taşı da kimse savunmuyor. Ne yapacak Carlsen? Vezir D4 hamlesini oynuyor. Özellikle sürelerin azaldığı yapılarda, sürelerin azaldığı konumlarda böyle sürekli taşlara baskılar tabii ki önemli. Burada Hans Niemann için doğru hamle nedir? Vezir G3 hamlesidir. Öncelikle şah çekip kalemizi savunacağız. Ardından da rakip şaha bir önlem aldıktan sonra atı kaçacağız. Hans Niemann mantıklı hamleyi buluyor. Şah H7'ye kaçıyor burada Magnus Carlsen ve burada at E2 hamlesi tercihiyle tempolu bir şekilde veziri isteyerek kaçmalı ve oyuna devam etmeliymiş Hans Niemann. Fakat Hans Niemann burada atını E4 karesine gidiyor. At E4 çok büyük bir hata ve burayı da inceleyeceğiz. Burayı da dikkatle takip etmenizi öneriyorum. Çünkü buradaki doğru hamle vezir A1 hamlesiymiş. Bakalım nedir olay? Vezir A1 şah yapılabilecek bir tane hamle var şahın H2'ye kaçımı ve şimdi kale G8 hamlesi gelecek siyah taşlar ve diyecek ki ver veziri. Dikkat edin. Vezirin bir görevi var. Bu kaleyi savunmak. Ne yapıyoruz? Doğal olarak vezirin bu kaleyi savunabileceği tek kare vezir F4 ve şimdi de siyahlar kale G4 hamlesiyle tekrar ver veziri diyecek ve kalede hala istekte olduğu için bu vezir bu kaleyi savunacak bir yerde duramıyor. Bu yüzden beyazlar taş kaybederdi. Fakat Carlsen bunu oynamıyor. Carlsen kale G8 hamlesini oynuyor. Bilgisayara göre bir hata. Çünkü bilgisayar bir canavar. Bilgisayar şunu hesaplıyor. Burada 17,5 saniyesi var bir tarafın, bir tarafın 36 saniyesi var. Burada Carlsen mantıklı bir hamle yapıyor. Ya kale istekte, kaleyi tutan veziri de istiyorum. Ne yapacaksın Hans Niemann? Hans Niemann adına bir tane doğru seçenek, bilgisayarın hata demesinin sebebi bu C3 hamlesiymiş. Eğer C3 hamlesini oynarsa Hans Niemann işte kale çarpı G3 alındı. Buradan vezir alındı. Kale çarpı D3 alındı. İşte C5'i alsın, aldım, atla aldım. Kale bir tane şahı uzağa atalım, ardından geri dönelim. Bu pozisyon tabii ki siyahların oyun sonu olarak üstün oldu. Hem bir piyon üstün hem de file karşılık at fil buraya doğru baktığı için de bir avantaja sahip diye düşünüyorum. Bu yüzden siyahların Carlsen'in kazanabileceği bir pozisyon. Fakat Hans Niemann C3 hamlesini nasıl bulacak? Bu bir insan ve o oyun sonlarını mı hesaplasın? Yoksa burada taş kaybettiğini mi hesaplasın? Hans Niemann'ın başından aşağı kaynar sular dökülüyor. Hata yaptığının farkına varıyor ve Hans Niemann burada vezir F4 hamlesini oynuyor. Üst üste ikinci hatası. C3'ü oynamak da zordu ve vezir F4 hamlesinden sonra biraz önceki fikrin aynısı burada Magnus Carlsen kale G4'e geliyor. Hans Niemann, dikkat edin, bu hamleyi yaparken zaten bütün süresini harcamış durumda. Kale G4'e geliyor ve Niemann oyunu terk ediyor. Magnus Carlsen bu mücadeleyi kazanıyor çünkü materyal öne geçiyor. Şimdi vezir istendi. G3 karesi tutuldu. Artık bu vezir bu kaleyi tutamaz. Emre ne anlatıyorsun? Koskoca H2 karesi var diye diyorsunuz içinizden belki bazılarınız. Vezir A1 ile birlikte mat var o hamleye. Bu yüzden vezir H2 oynanamıyor. Hans Niemann'ın yapabileceği en iyi seçenek burada at F6 hamlesiyle birlikte şah çekmek ve at F6, E F6'dan sonra da işte vezir çarpı D4, C çarpı D4 hamlesiyle artık kaleyi kaçarak devam edebilirmiş. Fakat oynanacak bir şey yok tahtada. Fil geridesiniz, piyon geridesiniz. Magnus Carlsen'e karşı pek de şansınız yok diyebilirim. Burada Hans Niemann yani enteresan bir oyun ortaya koydu bence. Carlsen'e öncelikle rok attırmadı bir şah kanadından E5 hamlesiyle bence iyi bir yere getirdi konumu ve karıştırmayı da başardı. Fakat son sözü dünyanın bir numarası Magnus Carlsen söyledi ve bu karşılaşmayı kazanmayı başardı. Ben bugün sizlerle bu oyunu paylaşmak istedim. Umuyorum benimle aynı keyfi aldınız. Beğen tuşuna basmayı unutmazsanız ve bir tane de yorum bırakırsanız benden iyisi yok. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.